Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz War Thunder. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Maus. Evet arkadaşlar, en sonunda istediğimize ulaştık. Arkadaşlar bunda iki tane top atar varmış be. Yani şu ne biçim, vay anasını be. Yani yemin ediyorum var ya, iki gündür oynuyorum, öyle bir zevk almadım hayatımda ben hiç ya. Yani öyle bir zevk verdi ki bu bana gerçekten mükemmel bir şey. Fakat maalesef bunda bir tek bir sorun var arkadaşlar. O da çok yavaş olması. Yani harbiden var ya, çok çok yavaş ilerliyor. Ama e, bir de e, yavaş ilerlemesinden hariç bir de bunun kötü şeyi e, top değişimi çok fazla e, vakit alıyor arkadaşlar. E, fakat bunu bir mürettebatta size şöyle göstereyim. Yükleyici. Bak görüyorsunuz, bunun mü-, mühimmal ihtimalini biraz yükselttim. Ee, şimdi on sekiz nokta iki saniye alıyor tamamen bir top değiştirmesine. Bu bayağı bir sıkıntılı arkadaşlar. Bak mesela buna bakarsak, Tiger'ın babasına bakarsak ne diyor bu? On beş nokta dört saniye. Ve hatta Tier e, dörtteki Tiger iki H'e bakarsak arkadaşlar sekiz nokta beş saniye. Bak görüyorsunuz hemen yarı yarıya değil mi? Yani, e, fakat tabii ki mouse'dan bunu e, karşılaştıramazsınız. Çünkü mouse buna bir vurdu mu bunu hemen mahveder gider. Ama işte dediğim gibi e, yavaş olması, bir de top değiştirmesi bayağı bir vakit aldığı için bayağı bir sıkıntılı yarattırabiliyor bize. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, bazen yorumlarınızda böyle okuyarak da hani derdiniz ya, e, şöyle örneğin şunu açayım. E, çok büyük büyük konuştunuz diyebilirim. E, şimdi isimleri söylemiyorum tamam ama e, biriniz söylemiştiniz, hiç unutmam. T on e, gelince ne yapacaksın? E, ne yapacağım? Dün buna var bir tane bir top attım, bunun dünya havaları uçurdum ben bunu. Şimdi artık nereden vurduysam bayağı bir güzel bir yerine vurmuşum abi. <laughs> Bam! Böyle patladı gitti abi. Fakat bu da bana bir tane vurdu. Ee, ve benim tankım da yanmaya başlamıştı arkadaşlar. Ee, benim tankım yanaraktan şimdi dediğim gibi modifikasyonlar olmadığı için maalesef görüyorsunuz şurada şekilde arkadaşlar. Hiçbir modifikasyon yok. Yani yan, yangın söndürücü şeyim, aletimiz de yoktu arkadaşlar. Onun için maalesef biz de yanaraktan öldük gittik sonra. <laughs> altı tane pilotumuz hepsi gitti ya. Yavaş yavaş yanaraktan böyle cayır cayır yandılar. Ama sonuç olarak e, yani büyük konuşmamak lazım arkadaşlar. Bazen e, işte dediğim gibi e, ben de böyle bazen büyük konuşabilirim ama işte dediğim gibi bazen konuşmayacaksın. Yani ona göre takılacaksın yani. Şimdi tamam O P o olabilir, bu da O P olabilir ama işte bazen de şansa da göre arkadaşlar. Bazen bundan hafif tank beni vurabiliyor mesela. O zaman da beni de bana tamamen şanssız olmuş oluyor. Yani e, şeye göre, şansa göre bazen demek istediğim şu arkadaşlar.
Yani T on gördük mü yani öyle durduğumuz yere titreyecek değiliz. Fakat tabii ki önlemler almak lazım yani, tehlikeli önlemler. Ulan kaybetmeden önce hadi lan hadi lan hadi lan dön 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 dön. Abi dön lan. Aldılar ay abicim ya. Leopard come and help. Ey, ben de geliyorum ama dur. Ben de geliyorum. Kafanı yorma. Du bist nicht alone. Gibisine. Kimse yok değil mi orada? İyi. Devam ediyoruz. Hı hı. Gayet normal. Adam orada hedef almış beni. Tekerlerimi patlattı be. Aman lan beni vurmayın lan. Aa. Abi ya bir, bir saniye bir beklemedi lan. Bir bir saniye beklemedin mi ya? İşte böyle kımıldan, kımıldadın mı böyle oluyor işte. <clears throat> Allah'ım yarabbim ya. Şaka mı ediyorsunuz benimle? Neredesin lan sen? Neredesin lan? Al. Yedin mi? <laughs> Bu çok fena patlattım adamı ya. <laughs> Yedi. Canavardan yedi abicim. Ama dur dur dur. Aman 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 aman. Aha. Ne oldu lan? Allah kahretsin. Patlamış lan bilene. Tüh. Allah belanı vereyim. Ben de diyorum ne oluyor ya? Niye patlamıyor bunlar diye. Neyse. Sizlerin söylediklerinize göre arkadaşlar iki tane şeyi aa, yani savaş alanı almadım. Çünkü daha da çok yüklensen dediniz. O kadar kolaydır havaya uçmak işte. O yönden iki tane şarjlı topları aldık yanımıza. Hani bundan şimdi iki tane şey olduğu için. Dur, dönüp durma lan. Dönüp durma.
Dur şöyle göstereyim. Heh. Böyle bak görüyorsunuz iki tane top değil mi? Bir büyük bir de küçük. Yani o yönden iki tane mecbur lazım. Ee, biz A'ya alıyormuşuz abicim. <clears throat> Dön. Bir dön oğlum hadi bakayım. Çok yavaş abicim. Ben bundan çıldıracağım ben ya. Yani harbiden var ya. Uf. <laughs> Yani bir eşek sıpa bundan hızlı herhalde. <laughs> Çok yavaş ya ama mükemmel bir silah. Çok yavaş ama mükemmel bir silah. You powerful. I love it. Hadi bak inşallah. Ya şimdi sorun olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ha, bazen çok güzel oynuyorsun. Bazen de kötü oynayabiliyorsun. Kötü oynuyorsun örneğin mesela şimdi şöyle yavaş yavaş gidiyorsun ya. Ta istediğin yere varana kadar diyelim aldı senin beş dakikan, on dakikan. Ondan sonra var bir vuruşta bir seni öldürüyor mu? Vay anam avradım vay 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 gibisine böyle bir başlıyorsun. <laughs> Şimdi problem olan ne biliyor musunuz? Bu tankın sıfır modifikasyon olması. Şimdi hiçbir şey yok, tamam mı? Tamir kiti yok. Yangın söndürücü yok. En büyük sıkıntı da o zaten. İkisi yani. Tamir kitiyle şey, kitiyle şey, e, yangın söndürücü. Adam benim motorumu bir vuruyor şimdi. Baktım bir yangın çıkıyor abi. Hepsi cayır cayır yanıyor ya. Zavallılar. Dur abi düşme şimdi yere. Biz nereye geldik lan? <clears throat> Ben buraya önceden çıktım hiç sanmıyorum ama. Neyse katılalım bizim dostlara ya şurada. Dur bakayım. Orada leopard düşmanı varmış abicim. Sanki bu ileride de var düşmanlar. Dur bakalım abi. Oo, şuna bak ne güzel hızlı hızlı gidiyor. Vüş diye. Need for Speed gibi. Bizdeki aynı yaşlı nineler gibi. Ee, ee, evladım bir gelip yardım eder misin? Tut şu kolumdan. Benim eve öyle. Oo. Bir nazlanır. Acayip nazlı benim evim. Hmm, bizimkiler orayı aldı herhalde. Evet. O zaman devam edelim abicim şöyle. Abi bir tane düşman bana bırakmazsanız var ya çok küserim bak ha. Darılırım. Şuradan da geçiş var mı lan? Var. Kimi vuruyorsun oğlum? T elli dört. Kimi vuruyorsun sen? Ich bin coming. Ich bin coming. Aha. Düşmanlar gözüktü herhalde abicim.
Aman lan aman lan hepsini öldürmeyin de. Ne yaparsanız yapın ya, dur. Aha orada abi T on T on tamam. Şurada bir gösteriş yapalım hadi abicim ya. Gel şöyle bana. Kaçma. Kaçma seni. Gel abi gel. Abo abo abo. Abo. Aha. Oh, Yeah. Abo abo. Çıkamıyorum. Kaldım. Takılıp kaldım. Şu görüyorsunuz çok felaket zaman alıyor e, mermi doldurmasına. O anda T on böyle bir çıkıp beni vursa var ya ben gittim. <laughs> İşte o yüzden böyle panik yapıyorum. Hey! Neredesin sen? Orada. Ay yanlış yerinde. Aha T on orada abicim. Oğlum sen niye böyle korkaksın lan sen ha? Ben şu T elli dört bir çıkıp verse şöyle gelip de. <laughs> Arkadaşlar verilen görev tamam. Aha aha abi. Nine nine. Çıkma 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 şimdi. Gel gel. Çık şimdi çık çık. İlerle lan. Öldü mü bu? Oy onu nasıl kaçırdım lan öyle? Öldü mü lan bu? Bu öldü herhalde. Bu bizim T on öldü. Öyle kaldı kaldı. Neyse şöyle relax abi. Şimdiye kadar iyi gidiyoruz. İki tane tank yok ettik abicim. Ne oluyor lan? Allah Allah çok garip. Neyse biz şuradan gidelim abi. Allah Allah onu niye ben vuramadım? Çok garip. İki kere denedim ama olmadı. Ben şuradan gideyim dediğim gibi. Şöyle. Dikkatli önlemler almak lazım. Şimdiye kadar iki tane abiniz iki tane imha etti. Tank yok etti yani.
Çok garip. Bir şeyler anlayamadım ama o artık nasıl bir yerde duruyorsa onu çözmek lazım, biliyor musunuz? Dur bir saniye. Ben şu uçağı alayım da onu gideyim patlatayım orada ya. Maus da var abicim. Oho, mermi doldurana kadar. Oh. Dur bakalım. Bunda sadece roket varmış abicim. Tamam. Uh. Hem roket hem şey. sekiz tane roket ama. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dalış yapalım. Şurada dört tane böyle roket yollayalım. Tamam mı? Aha. Hepsi yollam. <laughs> Kamikaze. <laughs> Çok seviyorum ya. Dur abi dur. Neredesin lan sen? Şşt. Jack Tiger. Şimdi Jack Tiger'dan korkman lazım arkadaşlar. Çünkü Jack Tiger tank yok edici bir tanktır, tamam mı? Çok tehlikeli bir şey. Yani harbiden bir vuruşta adamı <sighs> uzaya uçutturabiliyor yani gibisine. Dur dur aman aman aman. Bismillahirrahmanirrahim, dur abiciğim. Abi ne oluyoruz lan? Bu ıskalamalar, mıskalamalar niçin böyle? Neyse. Artık bu mouse'un tank şeyini böyle tam böyle şuradan vuruyorsun ya, şöyle biraz daha kaldırman lazım galiba. Çünkü bunun atışı böyle çok farklı gittiği için hani. Neredesin neredesin? Aferin çocuklar. A'yı alın hadi bakayım. Çık ortaya. Korkacak bir şey kalmadı artık. Bizim evlatlar baksana. İyi de ilerliyorlar maşallah. Aman nazar vermez inşallah. Bazen iyi gidiyoruz, bazen kötü gidiyoruz. Şu an pek de kötü değil, pek de iyi de değil. Yani iki tane tank yok ettik tamam ama yetmez diye düşünüyorum ben. Biraz daha en azından bir tane daha yok edeyim de şöyle biraz rahatlayayım diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman içim... Aha. Dur aman dur aman dur dur. Dediğim gibi arkadaşlar ben bunu herhalde kaldırmam lazım bunun şeyini ya. Anlayamadım ki ben bunu bir türlü. Niye böyle? Aha. Ne? Gitme. Gitti.
Ah, evet arkadaşlar, öyle küçük round yetmediği için tekrardan devam ediyoruz. Mouse'umuzdan iyi gidiyoruz yani. Kötü değil. Ölmedik ya, sen ona bak. Fakat bizim çocuklar A'yı aldı, B'yi kaybediyordu. Şimdi B'yi almak üzereler ama C düşmanın elinde. Yani demek ki burada bir sürü düşman var. Çok yavaş yavaş ilerlemem lazım. Zaten yavaş gidiyoruz. <laughs> Oradan bir farklılık yok yani. Dur lan. Şşt, alo. Sen niye benim arkadaşımı vuruyorsun lan böyle ha? Ben bilgisayar arkadaşım niçin vurursun sen? Allah kahretsin ya. Lan oğlum çok ilerliyorsun biliyor musun sen? Hmm. Abo. O ne lan? İncitemedim bile ne? Şöyle gıdıklayamadık bile ne? Gel bakalım gel. Çok yavaş gideceğim arkadaşlar. Acelem yok yani. Acele ettiğimi biliyorsunuz ne oluyor diye gidiyoruz yani. Ya onu nasıl gıdıkladım öyle ben anlayamadım ya. Orada tank var mı lan? Ben seni korurum oğlum, yürü. Alo. Aa, bizim Türk olan. Nereye gidiyorsun? Kaçıyor. Kaçsın bakalım. Burada ya Jack Tiger var, bir şey de var ya. Lan! T olmuş lan. Ben, ben de iyi tam bakmadan böyle ateş ettim ya. Bizim oğlan nereye gidiyor lan? Abo. Abi bir saatte bir mermi mi doldururlar ya? Biraz saçmalık. Sanki ateş etti. İsabetli de abi ama bir şey olmadı. Bana oldu. Geberdi lan pilot. Bizim pilot yazık geberdi. Hadi bismillah deyip bunu tekrardan vuracağım abi böyle. Gene mi bir şey yok? Sen de hep fırsatını alıyorsun. Fırsa, fırsatçı seni.
İki tane pilotum öldü ya. Yazık oldu. Günah oldu. Gel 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 gel. Gel oradan iyi mi öyle? Nereye gitti lan? Vay bizim gibi oğlum. Abi ne lan bu? Ne lan bu? T ondan böyle mücadele ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi birebir. Lan ev! Saldırmayın lan benim adama. Birebir bu. Hey! Allah belanı versin mi senin? Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Bin türlü versin belanı versin değil mi? Ha, isabet. O ne lan? Ne lan bu? Ne lan bu? Aa, bu ya. Kaçma kaçma kaçma. Ha, ben de onun pilotlarını öldürdüm en sonunda. Ey, ey. Benim adamı öldürdünüz değil mi lan? Hey, kritik hasar. Şimdi bunu yakaladım işte abicim. Bu benim. Bu benim. Ha iyi. Oh. Ben kazandım ama biraz yardım da oldu tabii ki. Neyse. Sonuçta. Abo abo. Hey. Aa, dön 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 dön. Dön. Allah kahretsin senin mi? Bu ne lan? Oğlum yamyamlar gibi. Ha oh. Oh o benim oldu işte. Ha canıma değsin. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. O çocuğu zaten ben öldürmeye çalışıyordum değil mi herhalde? Ve de becerdim de. Oh canıma değsin. <laughs> İyi gidiyoruz arkadaşlar. İki tane ihmal ettik. Bizim çocuklar da geliyor yardıma tabii ki. Eee. Şöyle biraz top, puan toplayayım ya. Şunu alayım da. Motor gitmiyor lan. Şunu vuracağım ben. O A I da biliyorum da ama işte puan için arkadaşlar. Önemli ya. <laughs> Gidelim şimdi şuradaki bölgeyi alalım. İki tane pilot kaldı abi. <laughs> O ne lan? Pilotlarım hep gitti ha. Yazık oldu, günah oldu, neyse. Çekil bak, vallahi vururum sana. Çekil oğlum. Çekil! Ah. Ah. Tamir. Woohoo. Oh be. otuz saniye mi ne mi? Neyse. Abi belki yeneriz ha. Bizim çocuklar şeydi. Aman lan, aman lan, aman lan, aman lan, aman lan. Artilleri her yerden vuruyor abi. Allah'ım uçak, abo kaçırdım. Tüh. Şöyle ekstra pilotlar gelse bir. Yok. Nerede bizim Süper Soldaten Waffen S S? O Tannenbaum, o Tannenbaum, du bist eine Dummkopf, du bist eine Dummkopf. Hmm, aha. Abi dur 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 dur. Çocuk burada lan. Çocuk burada lan. Döndüremiyorum abi. Döndüremiyorum. Döndüremiyorum. Dön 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 dön. Allah'ın aşkını. Allah'ını seversen dön abi. Gel lan buraya. Ben geri geri çıkıyorum abi. Tehlikeli oldu burası biraz biliyorsunuz. Oradan tankın biri beni vurmaya çalıştı. Aha. <laughs> Ya. Ah, shit. Git lan puan al yine. Abi dönmüyor dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Kalbim gidecek biliyor musunuz yani böyle gidişle. Ben şurayı şunu alayım. Şu uçağı alayım tamam mı abi? İnşallah beni vurmaz o zamana kadar da dur bakalım. Hayırlısı. Oraya ben ağır canı böyle bombardıman yapmam lazım arkadaşlar. Dur bakalım benim dediğim gibi o zamana kadar beni öldürür mü? Kaç tane bomba var lan? altı tane miymiş? Nerede lan biz? C miydi? Yapma lan! Gelme arkamdan!
Abo. Ay Allah kahretsin mi? Allah kahretsin mi?